Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta yanımda Ilgarlı Teoman var arkadaşlar. Minecraft Survival serimiz başlamıştır arkadaşlar. Çünkü ne oldu biliyorsunuz arkadaşlar. Videomuza 20 like gelmiş. O yüzden arkadaşlar biz de başlıyoruz arkadaşlar videomuza.
Herkese merhaba.
Evet, selamlarımızı yetiyoruz. Vurmayın abi.
Let's go.
Evet.
Hadi ağaç keselim.
Ağaçı tokatlayın abi. Ağaçı tokatlayın, tokatlayın, tokatlayın. Hemen bir odunlarımızı falan keselim güzelce. Abi bak kızlar.
Ne dövüşüyorsunuz oğlum?
Ağacımı alıyor ya. Abi bırakmış hepsini yarım yarım.
Let's go.
Bir dakika lan.
Bak jungle'ın yanında doğmamız biraz güzel olmuş. Oradan bir bambu alabiliriz.
Aynen aynen. Panda kaçacağız abi, panda panda.
Bambu vardı diyecektim, varmış bambu. Da karpuz da.
Ben bu ne işe yarıyor?
Bambu farm.
Çubuk
O benim, o benim, o benim, o benim, o benim.
Bambu farm yapıyorsun. Bambu farmını yapıp oradan çubuk istiyorsan köyler takas yapıp yani ya panda ekeceksen panda için, bir de çubuk için.
Oha! Aselot var.
Bir de iskele için.
İlk kez aselot görüyorum ben. Aselot ilk kez görüyorum ben lan.
Ne var?
Hiç aselot görmedim ben. Aselot var, aselot.
Abi çalmayın artık şunu.
Ben çalmıyorum.
Bu yapılıyor.
Evet, çubuk yapılıyor. Ama çok yapılmasa bile bence gayet garanti yani. Güzel. Şey yapabilirsin. Bunu yakıt yapabilirsin. Yakıt yakıt.
Aynen, yakıt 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 çok iyi olur.
Allah. Abi ya tam gaz alalım o zaman. Tam gaz abi.
Sen
Ben şuradan yemek kasıyorum kendime.
Tamam sen kas abi.
Okeydir abi. Neredesin? Abi yine mi kaybettim? Ben burada
ya biz bir düz bir biyom bulalım. Jungle jungle.
Ay bunları alalım ya. Bunları toplayalım gidelim.
Aynen. Ben bakayım güzel biyom var mı etrafta?
Abi ben bu almayan da şey.
Jungle'dan devam edelim. Bir şeyler buluruz belki.
Abi bak baya bambu var abi oradan.
Var var abi, hepsini toplayalım.
Abi niye kaçtın devriye? Ne kadar hızlı geçtin oğlum?
Evet. Speedrunner abi, ben ulan speedrun yapıyorum. Speedrun.
Abi biz daha bambu topluyoruz, adam ışık hızında şeye geçti.
Abi birazdan hatta şu an demir bulabilirim abi. Şu an demir bulmaya gideceğim.
Ha.
Aa, elmas buldum.
O lan oğlum.
<laughs>
Harbiden elmas buldum.
<laughs> Elmas buldum.
Arkadaşlar yanlışlıkla taş harcadım, elmas buldum arkadaşlar. Siz anlayamazsınız.
Allah Allah. Allah Allah.
Allah Allah. Anlayamaz, anlayamazsın.
Abi neredesiniz?
Ben taş kasıyorum ya.
Ben de taş kasıyorum.
Nerede? Nerede taş kasıyorsun?
İsmim gözükmüyor mu?
Neredesin? Yanımda mısın? Yakınımda mısın?
Yakınında mısın desem. Evet yani çok uzağa gitmedim.
Oğlum ismin nerede?
Abi yine mi kaybettik birbirimizi?
Aa, oğlum ilk defa şey gördüm lan ben de. Vallahi ben şu an Teoman'ı buldum abi. Teoman şu an yanımda. Bir dakika.
Neredesiniz siz? Koordinat.
Biraz tamam.
Ben seni gördüm abi mesela. Sen şu an galiba şu an şuradasın galiba.
Hadi koordinat.
Ben seni gördüm abi, sen daha demin bambu kıran değil mi? Sen demin bambu kırmadın mı?
Neredesin abi?
Bak abi gördüm seni bak. Abi gel. Gel şuraya.
Abi bak birbirimize şey yaparak söyleyelim. Siz bir anda gidip taş kazmışsınız.
Tamam tamam.
Ben kaybettim herkesi ya.
Abi şey değil, bekle ben seni yerine biliyorum, bekle. Sen aynı yere gel abi, senin demin olduğun yere. Gör bak gördüm.
Birbirimizi kaybetmeden oynayamıyoruz ya.
Hadi dümdüz gidelim ya.
Gelin burada.
Gelin abi.
Abi burada karpuz var, karpuz. Abi karpuz farmı yapalım. Karpuz iyidir. Abi yine nereye gittiniz?
Oğlum görmüyor musun? Buradayız.
Abi gitmeyin iki defa. Beraber gidelim topluca.
Tamam abi topluca.
Aynı çanta olalım.
Aa.
Pardon. Ben oğlum şey kırıyordum.
Şimdi. Gelin gidelim ya.
Tamam dümdüz gidelim abi. Ne çıkarsa artık karşımıza.
Şöyle aşağı inelim. Bir de düzlük biyomlar güzel ya, düzlükler.
Güzel güzel.
Belki köy bile bulabiliriz yani. Oralar güzel köyler olur.
Direkt çıkar düz bloğunda.
Abi ben bir tane daha bambu istiyorum ya. Abi neredesiniz siz yine?
Bambu zaten hızlı büyüyor. Bulmana gerek yok ki.
Aynen abi, bir tane bambu koysan direkt. Zaten farm yapsan abi direkt 6 stack falan biriktirirsin yani. Değere koysan.
Abi
Hatta bambu farm var abi direkt çok hızlıca.
Mesela farm yapmak için. Bak bir dakika ben onu alayım.
Ama abi.
Farm yapmak lazım olur abi. Farm yaparız en azından.
Aynen.
Elimizde bulunsun.
Biz bir ara biz sonra eski serverda yapmıştık ya bir tane bambu farmı değil mi Tüyo? Şeker kamışın yerine koymuştuk bambuları. Bu kadar basit bitmişti.
Şeker kamışı da aynı şey işte.
Aynen abi.
Ya falan da aynı şey yani.
Aynen.
Sadece birazcık uzun yapıyorsun kadar. Uzatabilirsin istediğin kadar.
Yani.
Mesela ben bot yapıyorum.
Abi ben öleceğim bu arada.
Bot yapalım ya, bot.
Tamam ben hemen bot yap. Tamam bir tane iki tane bot yapalım. Birisi
Yaptınız da ben
Tamam. Bir ismi arkama. Diğeri kendi yapsın. Teo sen kendini yap.
Dur nereye gidiyorsun oğlum, beklesene.
Ben de kendim yapacağım. Bir dakika bana da yap.
Aa boş harcama, boş harcama.
Abi. Arkama bir gidelim abi. Kayboluruz öyle daha şey.
Aynen kaybolmuyor.
Abi ben sizi takip ediyorum, kaybolmayız abi. Ben sizi takip
Ya. Orası çok hızlı kayboluyor o yüzden.
İyi hadi.
Aynen ben işte Koray'ın arkasından gideceğim ben. Sen git. Ben sana da bakıyorum, Koray'a da bakıyorum. Arkadan. Ben drift ata ata geliyorum bak. Nani yana da diyor. Nani yana diyor.
<laughs> Oo koyunlar var, koyun babalar. Koyun babalar var, koyun babalar var.
O koyun
Abi bir dakika şu koyunlardan alırız abi biraz.
Arkadaşlar bu arada
Abi hayır hayır koy. Hayır abi hayır. Abi.
Ne abi?
Arkadaşlar bu arada eğer bu partların devamını istiyorsanız arkadaşlar her part için arkadaşlar her part için 10 like 10 like gelsin abi, değil mi?
Bot macerası abi.
10 like iyi bence.
Onlar iyidir.
Onlar iyidir abi. Onlar iyidir.
Ha, botlarımı siz mi aldınız?
Al abi.
Tamam, teşekkürler.
Bu bot karpuz varmış ha. Alalım.
Abi yine Plains'e gelemedik ya.
Düzlükte olmasın ha. Düzlük. Ya bir tek karpuzum oldu vallahi benim.
Hayır benim yok.
Valla benim de yok abi karpuz. Ama etim var.
Tek var abi ben. Yok.
Ha düzlük işte bak geldik. Düzlük değil mi bu?
Bak, düzlük düzlük.
Abi bu düzlük de ooo bambulara bak bambulara.
Nerede?
Burada panda olur ha.
Panda bayağı vardır burada.
Abi buraya panda vardır burada.
Oo, burada panda vardır abi.
Koray kılıcını hızlıca kırsana bunları kılıcınla.
Tamam.
Kılıçlar hızlı mı kırılıyor?
Evet.
Evet, kılıcı hızlı kırılıyor.
Tek atıyor valla. Tek atıyor ha böyle aşağı. Sen Koray kılıcını kırana kadar yapsa böyle teklerce çıkar. 3 tek falan çıkar.
Bir dakika ben yapacağım bir dakika ben.
ASMR ya.
Ha, direkt oha bayağı iyi lan. Oğlum tahta kılıç kırıldı.
Oha.
Aa kılıcım kırıldı.
Tahta kılıç kırıldı. Tahta kılıç kırıldı.
Hadi kırılır oğlum. Tahta kılıcı.
Oğlum direkt kırıldı ama. 5 tane
İki tekim oldu bile iki tek.
Oğlum benim kaç stack oldu? Oo benim bayağı olmuş lan. Oha benim kaç stack? 3,5 4 4 stack mi? 5 stack olmuş abi.
1, 2, 4. Benim 5, benim 5 benim 5 tek.
Gelin gidelim ya.
Dur kırma, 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 kırma.
Bana ver. Ya o benim de.
Buradan biraz gidiyorum.
Abi niye kırıyorsun?
He?
Oğlum benim de o, niye kırdın? Neyse zaten yaptım eşya yapacağım şey yaptım. Abi gelin şuradan gidelim abi.
Ha, yeteri kadar bambu aldık ama neden
Öyle gidelim.
Panda vardır da biz bulamadık.
Neden panda yok?
Abi şu madene, abi şu madene istek madene.
Hayır boş ver madeni ya. Ne bileyim maden.
Ama abi şu an ama sığınmak önemli yani. En azından kalkan yapalım da gece sıkıntı yaşamayalım.
Ben şuradan 3 tane alsam yeter. Ha, tamam. Ve gece ne sıkıntı yaşayacağız?
Ne pis jungle'mış ya.
Neredesiniz yine?
Ben madene inmedim ki. Oh wow.
Tamam Koray arkandayız. Dur orada. Daha gitme.
Tamam abi ben bir dakika kendime takayım da kendime takayım. Abi siz çıkın abi ben uyuyayım abi.
Ben de yatak yapamıyorum. Uyu sen.
Tamam uyuyorum bir dakika bekleyin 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 bekleyin.
Çık hadi.
Gel.
Ya çık. Niye çıkayım ben?
Yatağıma.
Ay ben niye şöyle yaptım bir dakika. Bambuları şöyle.
Neredesin Koray?
Ha?
Sen yoksun.
Etlerimi alma lütfen.
Oo demir buldum.
Abi maden yapma diyor. Abi maden bana yapma diyorsunuz. Bir de demir bulun diyorsunuz abi.
Bir tane demir buldum. Isıtalım hepimize kalkan. 3 tane demir. Tamam iyisin sen. Hepimize de kalkan.
Tamam güzel güzel güzel.
Ben de yürüyemiyorum ya. O burada büyük bir maden varmış. Küçücük bir girişten gözüküyor.
İşte abi. Abi girdin mi madene?
Hayır baktım sadece çıktım şimdi. Kömür alacağım ya.
Kömür gerek yok abi. Kömür gerek yok ya. Kömür gerek yok abi. Zaten bambu var abi steklerce.
Bilmiyorum bambuyu boş ver. Ben fırın yapsam. Bambunun üstüne gördüm. Bulgar'ı gördüm.
Ben nesini gördüm. Arkadaşlar bu arada kostümlerden yok, kostümlerden yok diyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Biz Steve Alex çok seviyorum. Ben de Alex çok seviyorum yani. Vallahi.
Aynen ben Steve seviyorum.
Alex
Diğer kostümler bana güzel gelmiyor.
ya aslında ben robot kullanacağım da.
Ilgar Ilgar gel. Ilgar gel.
Ben onlara uymak istiyorum arkadaşlar.
Hepimize yatak yapabilirim. Yatak yapabilirim.
Onlara uyayım diyorum. Bize arkadaşlar bize böyle manyağız arkadaşlar.
Hepimizin yatağı var artık.
Bilmiyoruz kostüm böyle, biz de böyle seviyoruz. Arkadaşlar bize Steve Alex abi Giga geliyor. Giga. Giga chat.
Ya. Ilgar neredesin? Gel gel yatak vereyim sana. Gel gel. Al. Oo bol tavuk. Güzel.
Onu ben yiyecektim onları. Abi kaçıyor KFC ya. Gel buraya KFC.
Ya
<laughs>
<laughs> Hepsi.
Yeah boy KFC let's go. Kızartma tabağı. Ah oğlum bana tavuk vur oğlum tavuk bana vurdu sandım oğlum. Oğlum anlık ben tavuk vurdu sandım abi korktum.
ya. Ne alaka?
Tavuklar sana vuramaz.
Tavuk sana yumruk. Ay tavuk sana benim yumruk attı knockout attı.
Neyse buradan devam edelim. Aa düzlüğe gel, düzlüğe gel.
Evet abi tamam şu an düzlükte yürüyorum.
Gel gel. Ilgar, ne yapıyorsun orada?
Neredesin?
Oğlum bak gö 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 gö.
Aşırı aşırı düz abi. Tamam. Şey biyomdayız. Güzel.
Düzlük değil mi?
Aynen düzlük de şey.
Bir de full düzlük bulsak var ya, o çok iyi.
Full düzlük olmaz ya. Biraz daha çimento, çimen olacak.
Evet çimentosu oğlum.
<laughs> Ne çimento?
Çimen, çimen. Ben ne çimento?
Çimento. Yeni tadında. Relax. Tam full düzlük buldum. Full düzlük. Bir dakika bir dakika bir dakika. Full düzlük. Vallahi full düzlük.
Koordinatör at. Koydum.
Aa bu ne? Ah! Oğlum ben neredeyim? Oğlum Beckham'a düştüm. Beckham vallahi Beckham'a düştüm.
Edmund'a mı düştün?
Beckham'a düştüm. <laughs> Aa abi burada şu an %100 burada %100 köy var abi eminim.
Neredesin?
Kordu veriyorum, kordu veriyorum, kordu veriyorum, kordu veriyorum. Yazıyorum bir dakika.
Vallahi düzlük. Ilgar
Köy buldum, köy buldum. Vallahi köy, vallahi köy buldum. Yazıyorum korduyu.
Vallahi Go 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 go.
Gel arkamdan.
Köy önemli abi.
Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Sen ne yapıyorsun oğlum? Ben seni indirmedim. Sen atladın.
Ben atamam. 106. Tamam koş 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 koş.
Go oğlum. O kadar nasıl uzağa gittin oğlum?
<laughs> Yürüdüm abi. Ne sandın?
Tamam böyle bir
Gel gel. Oo bal kabaklar önemli bak. Bal kabakları satabiliriz.
Oo abi bu köy ne böyle? Bayağı büyük gözüküyor. Bak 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 bak.
Girme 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 ya.
Tamam girmiyorum. Tamam girmiyorum. Sadece şu an sadece koyun kesiyorum. Şu an sadece koyun kesiyorum abi.
Ya koyun kes abi, sadece bakın ya, girme.
Ya birlikte keşfedelim ya.
Birlikte geçelim, sen önden önden 150 blok gitmişsin.
Vallahi köy. Çok iyi.
Hadi oğlum. Oh my god.
Let's go abi, mükemmel.
Güzel. Abi köy bir de pembe pembe şeyler var.
Oğlum bana niye vermediniz? Hemen girmişsiniz bakmışsınız var ya.
Oğlum girdik işte.
Oğlum niye ver o zaman, niye vermedin bana?
Bir dakika, köylüleri kurtarıyorum ben burada. Ya çalma çalma.
O patates aldım ya. Patates suç mu?
Evet.
Bayağı elma varmış ha, güzel.
Abi bir dakika, ben yemek yemem.
Hepimize eşit bir şekilde şey verelim. Ekmek.
Aynen.
Eşit eşit yapalım tamam mı işte.
Hepsi eşit olsun abi bence de.
Bu köyde bence duralım. Bu köy büyük.
Bayağı büyük oğlum baksana hala ilerliyor maşallah.
Abi ilerliyor hala. Ben bu köyde dururum abi. Giden gitsin valla bay bay.
Bu köy bayağı iyi. Bir de iskelesi var ya, iskele çok güzel.
İskele güzelmiş.
Güzel abi manzaraya of bir dakika bir dakika bir dakika. Burada bir şeyler var. Bakalım bunlara bakacağım. Tamam burada iksir tezgahı var. Alayım.
Ben golemi öldürdüm, nasıl yaptım derseniz.
Bakalım.
Ama ben şimdi bir chest yapacağım, kendime koyacağım oraya. Lütfen dokunmayın.
Dokunmayız, dokunmayız.
Lan ne vuruyorsun ata?
<laughs>
Ata vuruyor ya.
Atlar kutsaldır abi.
İşte vurma. Kuş saldırısı mı?
Atlar kutsaldır.
At bana vuruyor.
Neden burada kırmızı boya var abi? Ne alaka?
Ay lütfen chest'e dokunmayın ya valla.
Dokunacağım bekle. Ama ayağımla.
Ne diyorsun oğlum? Hayır, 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 hayır.
Ayağımla dokunacağım, ayağımla dokunacağım, ayağımla.
Ha işte öyle.
Tamam, dokundum ayağımla. İçimden geldim, ben de bilmiyorum.
Ağaçlık alan da oradan ağaç kasabiliriz.
Ağaç ne? Aa, aynen aynen aynen. Of, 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 ağaç var. Abi kim atıyor bu eşyaları oğlum? Abi köy sen gel bakayım, sen gel gel gel. Delikanlı köylü.
Şimdi hepimize eşit bir şekilde ekmek dağıttık.
Abi ben biraz ilerleyeceğim, etrafı gezeceğim abi.
Ay ne yapıyor?
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Maden mi? Maden olsun.
Bulgar yemek
Maden var. Let's go, maden var beyler, maden var.
Abi git ya.
ya.
Abi ben bir şey bulmaya gidiyorum ama ne bulacağım bilmiyorum.
Ben zümrüt kasacağım.
Abi etrafımız sular kaplı ya. Deniz hep böyle kocaman su. Oo abi burada bayağı bir ağaçlık yer var. Güzel abi, etrafımız ağaçlık alanlar kaplı.
Neden? Ben kendime ilk önce bir ev mi yapsam ya?
Abi bak bence abi ortak ev, ortak ev olsun abi. Evimiz ortak olsun. Ortak ev.
Ya ne bileyim, ortak ev ne bileyim. Saçma olur.
Ya zaten Ilgar da ortak ev istiyor. Ben onu söylemiştim başlatmadan önce bunu. Bence ortak ev abi.
Bilmiyorum ya. Ben tek ev daha tercih ederim.
İskelet, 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 git, iskelet, iskelet, iskelet yazacağım. Ah.
Ağını kurdun mu? Bak ölme.
Kurmadım, kurmadım, kurmadım. <gasps> Vallahi şey buldum. Of abi şey. Eli, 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 eli. Abi villager, villager, villager vurdular. Abi saldırıyorlar. Kalkanım yok, kalkanım yok, bekle.
Oğlum
Uyuyun, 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 uyuyun. Abi yalvarırım uyuyun.
Kordi al, Kordi al çabuk.
Abi şu an saldırıyor belki. O şu an saldırıyor. Şu an herkes bana saldırıyor. Bekle durun. Abi hemen hemen uyuyun. Hemen uyuyun. Zombi, zombi, zombi saldırıyor. Çabuk abi, çabuk çabuk çabuk.
Ilgar neredesin? Konuşmuyorsun.
Ilgar. Yalvarırım bak.
Abi kordisini alsana. Sen bir kordi al.
Alacağım, sen çok saldırıyor. Uyumam hemen, uyumam, uyuyayım zombiler gelmesin. Ha, uyuyamıyorum bekle. Abi.
O ağaçlık alan nerede? Oha ne kadar yürümüş. Çok çok yürümüş.
Ilgar orada mısın?
Abi uyusanıza. Uyuyun uyuyun.
Ilgar gitti mi abi?
Ben ne bileyim. Ilgar orada mısın?
Ilgar Backroom'a gitti. Ha tamam. Uyuyun.
<laughs>
<laughs> Ilgar is backroom going. Abi ben buraya spam çekiyorum.
Ya bunun kordisini al.
Kord atıyorum, hazır mısınız?
Kordi al kordi.
6, 6 35 7 89.
789.
Nasıl diyorum lan?
Yayın açık.
Aa doğru, Discord'dan yayın açık değil mi? Her şeyimi görüyor şu an arkadaşlar.
Ben kazma yapıp gidiyorum.
Eli! Vallahi Eli var. Eli var mı? Abi bir dakika, bir dakika. Eli var mı? Oha! İki tane aynı golem var. Oha! Bak açıyorum burayı.
Abi kordet.
Attı ya zaten.
Attım abi.
<laughs> Attı zaten.
685.
Abi demir golem. Of of. Koru beni demir golem. Koru beni demir golem.
Ilgar neyimi aldın abi? Ilgar neyimi aldın?
Her şeyini aldım abi. Sen hayatını bile aldım abi.
Ya abi.
Fark etmeden aldım.
Abi. Ki almışsın abi her.
Koyduğum eşyaları geri aldım. Koyduğum eşyaları geri aldım.
Ne? Bazı boşluk var abi, ne yapayım, boşluklar var.
Koyduğum eşyaları geri attım.
Tamam.
Bir vardı.
Abi golem sen kralsın golem. Saldır abi golem.
Abi.
Bir dakika, elim var orada. Hemen kıracağım. Hemen kıracağım.
Nereye getirip ne yapacaksın ki? Ya, nereye sıkıştın ya?
Ya. Hayır. İki tane var. İki tane var. Tamam. Golem. Golem bana vurma. Golem bana yanlışlıkla vurdum. Abi golem yanlışlıkla. Hayır. Ya abi. Hayır.
Koş.
Abi X1 mi gitti bir de ya? Kaç X'im vardı? Abi kaç tane? Aa, eşyalarımı sakın almayın. Sakın eşyalarımı almayın.
Boş ver ekliyorum, yürü.
Oo yukarıda. Yukarıda. Yukarıda fena şeyler var.
Abi.
Yukarıya aldım bak, keçi boynuzu var oğlum.
Abi ya. Bir dakika, şu an beni korusanız olur mu abi? Şu an hepsi bana dalıyor.
Alabiliyorum. Alabiliyorum.
Çalabiliyorsun, ben duydum abi. Şu an bak, şu an yardım gerekiyor abi.
Ben gelemem.
Ben de gelemem oğlum. Benim şeyim hiçbir şeyim yok. Ama da yağmalamaya geldim.
Abi.
Ben ölmemem lazım oğlum. Yumruk bir var üstümde. Yani ne kadar kötü olsa da oğlum.
Hey maşallah abi, her şeyi tulamışsın. Ben boşuna geldim buraya.
Bu arada harbi boşa geldi adam.
Ben orada buraya gelmek için XP kaybettim abi.
Ne işe yarıyor?
Adam gelmiş onları oyarken sen girdin oradan abi. Şaka gibi.
Abi o şey ne işe yarıyor?
Boynuz mu?
Keçi boynuzu ha.
Şarkı müzik abi.
Ya hayır,
Abi en
Şey işte bağırmak şey yapmak için bağırmak için. Abi onları öldürelim ya da şeyleri öldürelim.
öldürüyorum ben şu an. Çok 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 vuruyorlar.
Hayır ben şu anda gelebilir miyim oraya? Abi aslında de beni öldürürler benim hiçbir şeyim yok.
Hayır, demir golemi öldürdüler.
Abi demir golemi öldürsünler onu.
Abi kötü ama demir golemi öldürmesinler abi. Ne kadar beni koruyordu. Öleceğim.
Bir dakika ben vuruyorum ona. Öldü.
Tamam, demir golem çıktı şu an.
Ama onları öldürelim öldürelim. Onu öldürelim demir golemi.
Ay.
Aynen demir iyi ya, demir demir.
Demir bu bomboş demir.
Bir dakika atıyor, arkadan arkadan vur aynen. Bu kadar.
Tamam.
Şey mu?
Bana vuruyorlar, bana vuruyorlar, bana vuruyorlar şuradan. Bir dakika vuruyor, vuruyorlar.
Tamam, demir golem arkadan vuruyor, çok güzel. O bu arada XP kaynağı abi, çok güzel XP kaynağı.
Öldü. Abi alamıyorum.
Enchanting Table için önemli bence.
Alamadım ki. Abi benim hiç demirim yok ya.
Ben aldım.
Abi ben hiç geçemedim sizden şey yaparak diye. Girdim ben.
Hayır. Evet arkadaşlar, köye geldik. Hadi bakalım. Bu arada burada siyahla gri koyun var.
Oha, orada bambu yakıt olarak biraz kötüymüş. Bu hemen bitiyor lan.
Olsun oğlum ama altın abi. Aa, kaç tek abi. Sen düşün onda.
O da güzel ama çok hızlı bitiyor.
Abi ben madene gideceğim. Yanıma keçi boynuzunu aldım. Hani öttürüyorum, siz gelirsiniz belki.
Oğlum.
Baskın başladı zannettim oğlum baskın.
<laughs> Abi çok komik sesi var. Emerci. Ah be. Ah be.
Evet.
Gel abi, birlikte gidelim madene. Ah bekle, şu demiri al, kendini kalkan yap abi. Gerçekten bak al. Al abi gel.
Bambuyu ek.
Al koydun demiri abi al. Bak kalkan yap sonra iskeletleri ölürsün abi. Tamam abi. Ben kazıyorum altıma, ölebilirim.
Bana şu an alçak alan lazım.
Oğlum aşağı tahta kazma mı yaptın sen? Aa hakikaten aklıma hatırlatmışken diyor ben de şey yapayım.
Ben de madenciyim lan, ben de merak ettim ne var ne yok. Demir kasacağım ben bayağı. Hatta birlikte demir kasalım. Ben de iyiyim. Allah'ım bütün her yerde yüzüyor abi ya. Ne yapacağız?
Düzelteceğiz abi.
Ay. Ay şimdiden bile demir buldum.
Oğlum nasıl oluyorsun ya?
Tamam. Şu an düzlük bir yoldayım geldim.
Abi 400'e 800 işte. Geldin mi?
Ha şu an şeydeyim. Neydi adı? Mekan, onların mekanındayım. Babaların mekan. <gasps> Lan sıkı sıkma. Ha, gelme. Gelme bak çok daralıyorum. Gelme sakın gelme. Daralıyorum bak sakın. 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 Gelme. Vallahi geliyor. Abi yalvarırım geliyor. Abi koşarak geliyor. Abi koşamıyorum ben. Şeyim bitti. Abi koşarak geliyor. Hayır. Abi. Geliyor. Abi yardım edin. Yalvarırım ölebilirim.
Oğlum neredesin, ben nereden bileyim?
Abi Villager'ın mekandayım. Villager'ların abi. <laughs> Hayır. Hayır geliyor sıkacak abi bana. Hayır abi öleceğim. Köydeyim. Abi şu an sıkıyor bana. Abi köydeyim. Yalvarırım gelin.
Neredesin?
Bir tane sarı camlı bir tane köydeyim. Arkamda kovalıyor manyak. Abi gelme. Abi koşturuyor arkamdan hayır.
Oğlum bekle, ölme oğlum. Bekle. Bekle.
Hayır. Abi git başımdan. Abi yalvarırım neredesiniz? Abi köylüye sıkacak. Köylüye saldırıyor. Köylüye saldıracak.
Söylüyor işte söylüyor.
Sen neredesin?
Abi köydeyim şu an şeydeyim görmüyor musunuz? Abi o. Abi dibim şu an dibinizde abi görmüyor musunuz? Şu an getirdim yanınıza. Ha bak gördüm seni Ilgar. Seni gördüm Ilgar. Tamam tamam dedi. Bak buradayım bakın yumrukluyorum hepsi Ilgar tutuyor tutuyor tutuyor.
Ya.
Bakın bak burada kovalıyor.
Ya kesinlikle yapıyorsun buraya. Oğlum ne vuruyorsun ya?
Yapma.
Abi Ilgar Ilgar bir kalp bir kalp bir kalp. <laughs> Evet arkadaşlar o zaman kapatalım video buradan. Burada arkadaşlar burada biz eksik farkında mısınız? Şu an Bekuma gitti galiba. Lan. Teo. Ilgar. Ilgar.